Ben de yanında. Hemen gidiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi bay bay.
Bugün Taksim'de olağanüstü bir kuşatma var. Kadınlar Günü yürüyüşü yapılmasın diye acayip bir denetleme var. Beyoğlu'nun kenar mahallelerini, sokaklarını olduğu gibi kuşatmışlar ve kuş uçurtmuyorlar. Kafelerde ve restoranlarda polisler oturuyor. Adım adım kontroller var. Kadınları Taksim alanına, Beyoğlu'na koymak istemiyorlar. Düşünün ki bir şehrin ortasının kontrol altında tuttukları gibi kenar mahalleleri olduğu gibi kuşatmışlar. Kadınların bu korkusu belli ki çok büyük korku salmış.